İsterseniz. E, Ethem Bey buyurun, e, size de söz hakkı verelim. E, tam olarak neler yaşanıyor, neler oluyor ve neden oluyor?
Burada <clears throat> buradaki e, problemlerin ne olduğunu e, da geçmeden önce e, şunu problem ne, neler e, problem yarattığını ifade etmek lazım. Öncelikle sanayi inkılabı ile birlikte e, mal ve hizmetlerin e, mal ve hizmet üretimi ve bu, bu mal ve hizmetin e, serbestleşmesi ve dünyayı gelişmiş ülkeler için bir pazar haline getirmiş durumda. Bu e, bu halde e, gelişmiş ülkeler için bir sömürge yarışını birlikte başlatmış bulunmaktadır. Burada da e, Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nı görüyoruz. Bu daha önceki aşamada sömürgecilik özellikle sanayi inkılabı ile birlikte başlıyor. Şimdi e, haritalara baktığımız zaman ticari açıdan önemli olan deniz yollarını kontrol ediyor olmak çok önemlidir. Siz e, haritaya baktığınız zaman İngiltere'ye Cebeli Tarık'tan girersiniz, Malta'yı görürsünüz, Kıbrıs'ı görürsünüz. Sonraki aşamada İsrail vardır ve Süveyş kanalı vardır. Şimdi burada e, deniz yollarına hakim olduğunuz zaman e, ticarete de hakim oluyorsunuz. Dolayısıyla orada kontrolünüzü sürdürebilmeniz için ucuz, bunu çok ucuza mal ediyor olmanız lazım. Yani e, büyük bir güç yığmak çok pahalı ve sürdürülebilir olabilir. Dolayısıyla orada ne kadar parçalarsanız ve özellikle e, krallarla, yani tek adam yönetimleriyle e, bunu yapabilirseniz çok ucuza mal ediyorsunuz. Çünkü tek adamı e, elde ettiğiniz zaman diliminde komple bütün halkı elde ediyorsunuz. Dolayısıyla e, kontrolü sağlamış oluyorsunuz. Bu e, esasında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki aşamaya geldiğimiz zaman da e, şunu görüyoruz. Artık e, bu sömürge yarışı e, herkes için bir katliama dönüşmüş vaziyette. E, dolayısıyla bunun için hani bu e, yarışı daha makul bir şekilde çözmenin yolları aranmış bulunmakta ve Bretton Woods sistemi ile birlikte Dünya Ticaret Sistemi oluşturulmuş bulunmakta ve Dünya Ticaret Örgütü e, gerçi doksan beşte e, tüzel kişilik kazandı. Artı e, I M F artı Dünya Bankası ile birlikte, bu üçlüyle birlikte bir sistem oluşmuş vaziyette. Burada İsrail'e bakarken, buradaki e, çatışmalara bakarken şöyle bakmak gerekiyor. Siz İngiliz veya Amerikan yöneticisi olmuş olsanız ve burada varlığınızı kalıcı hale getirmiş olsanız, getirmek isteseniz, Yapmanız gereken şey size her şekilde sadık, varlığı size bağlı bir devlet, bir ulus yaratıyor olmanız gerekir. Ve burada da baktığımız zaman e, Yahudiler için hani e, İkinci Dünya Savaşı ve oradaki bir soykırıma uğruyorlar ve buradaki dini inançlarını e, kullanmak harikulade bir durumdur. Peki siz e, üç yüz milyonluk veya dört yüz milyonluk Müslüman alemi içerisinde İsrail'in uzun süre kalabilmesi için güvenliği sağlamanız lazım. Güvenliği sağlamanız için de oradaki devlet yapılarını sarsmanız gerekiyor. Burada baktığımız zaman da devlet yapıları kim gitti oradan? Suriye gitti. Irak gitti. Geride ne kaldı? İran ve Türkiye kaldı. Şimdi İran e, burada yani olayı e, İsrail sadece Gazze katliamı değil de orada bir küresel gücün kendi gücünü tahkim etme olarak görürsek İran e, saldırıları kendi sahasında değil de daha e, sınır ötesinde karşılamaya çalışıyor ve vekalet savaşıyla bunu yürütmeye devam ediyor. Bakın bizim açımızdan da Kuzey Suriye'ye bir bakın. Oradan koridora baktığımız zaman da e, çünkü yine e, İsrail'in e, varlığına bağlı bir devlet kuruyor olmaları gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Burada e, siz e, bedava bir e, insan gücü de kazanmış olacak.
Yani İran'ın Pakistan'a kadar girmesinin nedeni savaşı kendi sınırından uzaklaştırması mı?
Burada Pakistan'la olan şeyi çok aslına bakarsan e, çok anlamadım. Çünkü e, tarihçiler de bahsediyor. E, İran İslam Devrimi'nden önceki aşamada e, hatta Hindistan Savaşı'nda İran'ın Pakistan'ı desteklediği ve e, çok da e, iyi ilişkileri olduğu e, söyleniyor. Ama İran İslam Devrimi'nden sonraki aşamada Pakistan'ın yüzde yirmiye yakın bir Şii nüfusu var. Burada hani Şiilerin liderliği temelinde e, oraya karışıyormuş olması aradaki ilişkileri e, e, sarsmış gösteriyor. Yani burada da baktığınız zaman e, Pakistan e, ve İran açıklamaları, mesela Pakistan açıklamaları son derece şeydi. Yani e, evet ben bir büyük bir devletim. E, bunu zaten hani müsaade etmem. Ama e, açıklaması da aynen İran açıklaması gibi terör örgütüne hedef aldıklarını e, ve dost ve İran'ın dost ve kardeş e, bir ülke olduğundan bahsediyordu. Ki bunu çok anlıyorum. E, Pakistan'a İran'ın bir saldırısı olduğu zaman Hint televizyonlarında e, yani şey var, yani şöyle bir e, açıklama vardı Pakistan.
E, kendisine atılan füzeyi karşılayabilecek güçten yoksun. Yani zayıf bir ülke. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla e, buna mahal veremezdi e, Pakistan ama İran'ınki İran'ın şeyini anlamadım ben açıkça söylemek gerekirse hiç e, özellikle bu dönemde çok anlaşılabilir gelmedi bana.
Evet, şimdi.